Merhaba arkadaşlar, bugün size Iron Man modunu göstereceğim. Şu diğer diğer modlar var ya, hani bir tane kart var. Onun gibi değil arkadaşlar. Bu daha gerçekçi mod. Dur hemen göstereyim. Şu bu arada aşağıdan like atıp abone olup da hype atmayı unutmayın. Sizi, sizin için çok uğraşıyorum. Hadi o zaman başlayalım. Yüklen artık. Geldik. Bakın arkadaşlar, burada dur şunu şuraya alayım. Gördüğünüz gibi burada Iron Man şeyleri var. Dur, ilk öncesinde şunu göstereyim. Bakın şimdi. Bunu tak. Bakın bu Iron Man arkadaşlar.
Size Repulsor yıldız bir verildi.
Bunun özel bir şey.
Size Reactor Laser yıldız bir verildi. Size Use Miniguns yıldız bir verildi. Size Activate Site Zoom yıldız bir verildi.
Bakın arkadaşlar, dur şöyle. Nasıl? Şöyle bak. Elinizi biraz hızlanın. Her şeyinize hızlanın. Bunun şeyler var. Durun. Göstereyim arkadaşlar. Bakın bu Mark kırk ikideki şey var ya, yani teknoloji şeyi. Bakın o. Bakın şu. Bir de bakın şu var ya. Benim yanında olan şey, bakın. Böyle tek falan atıyor. Bir de böyle bir şeyimiz var. Bakın arkadaşlar. Bu da böyle. Bakın şimdi göstereyim bunu. Zaten çoğu Iron Man fanları bunu bilir. Böyle vuruyor ya şöyle. Bu. Şöyle bir şeyimiz var. Hmm, bazı şeyler daha vardı bu Iron Man'in. Evet arkadaşlar, böyle. Burada bir şey var bunun. Önce bunu kafanız, kafanıza takıyorduk. Bunu da pantolon yerine.
Size Ultron Size Ultron Blade yıldız bir verildi.
Bakın arkadaşlar.
Size Ultron Laser yıldız bir verildi. Size Sentinel Etek yıldız bir verildi.
Bakın bunu. Bunun güç Iron Man'den daha iyi.
Size Shield yıldız bir verildi.
Bak şu.
Size Healing Drone yıldız bir verildi.
Bakın böyle bir kılıç var. Aynı şeydeki gibi Iron Man, Iron Man. Böyle bir kılıcı var. Bu da bunun özellikleri. Dur şuradan alalım. Sonra galiba nokta kamera radyasyon. Da böyle bir şey var. Burada bakın arkadaşlar, bunu göstereyim. Roket. Ve gamma radyasyon. Radyasyon. Arkadaşlar. Şimdi sonra size şeyi göstereceğim ben tam modunu. Bakın bunu da çıkartalım. Şimdi şöyle bunu çok merak ediyorum. Ya da bunu görürsünüz, takıyorsunuz.
Size Repulsor yıldız bir verildi.
Bakın tamamen bir değişik.
Size Reactor Laser yıldız bir verildi.
Bu Mark Mark kaç diye unuttum.
Size Use Miniguns yıldız bir verildi.
Mark bir var arkadaşlar, o. O.
Size Activate Site Zoom yıldız bir verildi.
Mark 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 on beş olabilir. Yok mu Mark beşmiş bu. Ne şöyle Thanos'un on tane ring şeyi var. Şöyle bunlar da şöyle bakın. Nerede? Dur dur dur. Şey lazım. Nerede nerede? Hmm, nerede? Nerede diyor? Yok. Neymiş lan?
Size Repulsor yıldız bir verildi.
Ha.
Size Reactor Laser yıldız bir verildi. Size Use Miniguns yıldız bir verildi.
Evet, bakın böyle bir şey var.
Size Activate Site Zoom yıldız bir verildi.
Gördüğünüz gibi. Bir şey göstereceğim şey var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Benim en sevdiğim arkadaşlar. Lan dur. Ya nasıl oluyor ya? Normalde bu mumu fırlatıyordu. Neyse. Benim bunlar da böyle. Bakın nasıl.
Konuştuk. Ben ben bakın arkadaşlar. Baba burayı, buraya ne patlatmış be. Ama burada da şu takımı şeyler de üretebiliyoruz. Ben buradan bunu üreteceğim, ne istiyor? Hmm. Tamam. Kaçamaz kaçamaz. Dur dur. Git. Biraz daha da başka bir modumuz var. Onu da çıkıp gösterelim. Bu da Spider Ben ten modu. Spider-Man modunu da göstereceğim. Göstereyim arkadaşlar Ben ten modunda. Hmm, geldi. Arkadaşlar ilk başta böyle sanıyoruz. Ama şimdi bakın arkadaşlar durun. Ben ten saatimizi alıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
You were the Omnitrix. Don't hold any item to use the Omnitrix. Use command, function unwear alt çizgi omni to unwear the Omnitrix.
Şöyle hemen şeye dönüşelim. Alev topu.
Fly up to shoot curvos.
Pardon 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 pardon.
Look up to fly up and look down to fly down. Read, don't hold any item to do arm movements.
Hı hı. Arkadaşlar size göstereyim bunu. Bakın böyle şey fırlatıyoruz.
Eğildiğinizde. Bir de buna da ateş.
Projectile shooting ability disabled. Projectile shooting ability enabled. Sneak to shoot projectiles. Projectile shooting ability disabled. Projectile shooting ability enabled. Sneak to shoot projectiles.
Buna da ate ateş topunuzu kapatıp dünyada uçabiliyorsunuz.
Projectile shooting ability disabled. Projectile shooting ability enabled. Sneak to shoot projectiles. Projectile shooting ability disabled. Projectile shooting ability enabled. Sneak to shoot projectiles. Projectile shooting ability disabled. Projectile shooting ability enabled. Sneak to shoot projectiles.
Bunların beğendiği şey. A T Gülme Spiderman. Alır. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir duruşu. Bakın normalde de kaç vuruşta öldürüyor tek. Böyle gittik mi direkt kaç vuruşta öldürüyor direkt. İki vuruş. Yo, bazen tek de atıyor, doğru. Tek gördüğünüz gibi diğer göstermek gerekiyor. Diğerleri bug'lı. Bug oluyor. O yüzden direkt Spider-Man moduna geçelim. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar nerede? Aha. Bu ikisini göstereceğim size. Hop, Spider-Man ve bu etkinleştirdi, tamam o. Dur, yine de oluştur. Hadi gidelim.
Ama bunda her zaman gibi arkadaşlar koşabiliyor. Anda olay gereği. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor size. Zaman. Ha, doğru olsun şeyini. Arkadaşlar bakın böyle de bir library'miz var. Bakın. Şu Thanos'un geldiğini var arkadaşlar. Totem mi? Totem mi desek artık. Bunu üçlü ama bunu şey yapmışlar. Arkadaşlar şöyle bir şey. Durun göstereyim. Hop. Niye sıkmıyor lan? Dur dur. Neyse bunu sonra göstereyim. Yakın şöyle şeyler var. Arkadaşlar bunun mermisi bu. Ya normal ok var ya bu. Arkadaşlar bir de şöyle zırh var. Bakın. Bu zırh askısı ama artık hayatta yok. Arkadaşlar mod da böyleydi. İsterseniz size şunu gösterebilirim. Bakın arkadaşlar bu da böyle. Modumuz da böyleydi. Hadi görüşürüz.